Selam arkadaşlar, ben Murat. G T A San Andreas bölüm altıya hoş geldiniz. Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm altı mı yedi mi artık şaşırdım ya. Bölümleri takip edemiyorum bir noktadan sonra. Bir ara öğreneyim de adam gibi giriş yapayım. Neyse, bu bölümde böyle ooo be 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 dur dur dur, Allah aşkına dur. Allah'ın adını verdi. Aha kaçıyor orospu. Kaçacak dedin ya, kaçırdın al. Ama şu arabalar kasmıyor. Denedim, onayladım. Bazı indirdiğiniz bazı arabalar benim belki de Fırat'tan dolayı çok kasıyor. Yani çektiğiniz için kasıyor. Bazıları da kasmıyor. Çekil lan, vallahi ezerdim ha. Bir dursaydın ezerdim seni orada. Şuradan geçeyim mi? Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Big Smoke'un görevlerini bitireceğiz bugün. İnşallah. Hop, geçelim şuraya. Tamam. Hmm.
Neye tıkladın?
Evet. Evet, seni tanıyorum Kasım'ın hakkında. Bok biliyorum ben, daha bilmediğim neler var bak, göstereceğim ben sana. Ha, buzdağının bir de görünmeyen yüzü var geri zekalı. <laughs>
Kutusunu ya.
Ay. Bu ırkadan ne oğlum, ben ne yapıyorum ya? <laughs> Evet hadi.
Böyle tıklayacağım bu tarafa.
Ne anlatıyor, ne anlatıyor? Ya çok sinir oluyorum böyle izlemekten. Basıp basıp geçesim geliyor. Ha, geçmeyeceğim, izleyeceğiz. Elime. Tamamdır hadi. Nereye smoke, buraya smoke. Geçtim. Gel mahvet, mahvet. Kafayı kaldırsam yani şey de sesi. Zaten sesler de gelmiyor. Çok uyuz, uyuz oldum. Seslerin gelmesi lazım çünkü ses istiyorum ben. Sessiz oynanmaz bu oyun. Videoda San Fierro Rifa'da buluşuyorlar. Yine bir iş. Ya yol, bu yol çok kısa ya. Bu arkamdaki salak da öldüremiyor onları. iki, üç, dört. Bak bak hareketlere bak. Ha, sık şurada bir iki tanesini öldür değil mi? Hiç kafa yok. Hiç kafa yok. Geri zekalı bir. Mükemmel seni kardeşim sen. Hop. Hoplayıver, çekirge, zıplayıver, çekirge, çekirge. Vıdı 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 çekirge, sık. Ben ona illa ona mı sıkman lazım? Aha biri gitti. Salak uçtu. Sık.
Olsun. Oğlum çıksana. Heh, bu da öldü. Hadi koş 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 koş. Sık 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 sık. Hadi az daha hızlı. Sık. Ateş et. Şunun ölmesi lazım burada. Öldür. Lan geri zekalı öldür lan. Ya sen nasıl bir katıksız malsın ya. Adam şurada lan, şurada. Sağ, sağdaki yol hangi? Aha öldürdüm. Hah biri öldü. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Onu da öldüremezse artık. Oo hareketi kes. Oo hareketi gördünüz mü? Nasıl ne hareket yaptım ama ha. Yeminle James Bond olsa yapamaz onu. O kadar iddialıyım yani. İndim bir de düşmedi motorla gider ha. Tamam. Bir de Big Smoke tekrar evine götür. Oldu anasını satayım. Bu da şeyle çalışıyor. Tükürükle çalışıyor ya. Aha. Aha. Oo, ne oldu amına koyayım? Tamam. Şunu alayım mı? M P beş alayım değil mi? M P beş mi daha iyi yoksa şu elimdeki mi daha iyi? Neyse gitti zaten. Hadi. Tamam hadi gidelim. Yo eh sağlam bir adam sana aptal yerine sor. Oğlum çok güzel atladım şöyle trenden ha. Müthiş atladım ha. Bir tren daha geçsene atlasak. Harika atladım ya. Şuradan. Ya in yürü amına koyayım ya. Oraya götür, buraya götür, yok böyle yap, böyle şöyle yap. Benzin parası. O bu iş düşünen yok tabi. Benzin iki elli dokuz oldu oğlum, haberiniz olsun. iki elli dokuz mu oldu? iki elli dokuz olsa öpün başına. beş elli dokuz oldu lan, öpün de başınıza koyun. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, canım çekirge. Vıdı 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 çekirge, hava. Bu motoru saklayacağım anasını satayım, az yakıyor. Şöyle şuradan Tamam. Tamam. Geldim. Geldim ha. Geldim. İn aşağı. Allah. Hataların senin başını beğendim. Peki olsun, bu hareketlere dikkat.
I'ma see you later.
Daha sonra görüşürüz. Evet Smoke. Tamam hadi diğer görevini yapalım Smoke hazır buradayken. Ver he, sadece iş. O görev de bitti. beş dakikada bitti lan görev, ne kadar güzel oldu.
Tırmanıp söyleyeyim sen. <laughs>
Sam of Serious değil geri zekalı.
beş dakikalık bölümü var ya onun.
Sam o, Sam, e, Serious Sam o.
<laughs>
Beni de şaşırttı ya. Ya hala sensör diyor. Ulan var ya, bir tane vuracağım ekrana görecek dünya kaçacak da. He bir de benim hakkımda atıyorlar orospu çocukları. Siz Ballaslar sizden daha kıymetli lan benim için. Biliyorum. Buradaki herkes benim için değerli Ballas olabilir. Zaten ben G T A serisi bitsin. Yani bu bölümler bitsin ki zaten yetmiş bölüm en az rahat gider. Bu şekilde olsa bile her bölüm ikişer tane yapsam bile. Zaten her bölüm iki tane, ikişer tane olmaz da. Oo, bu bölümü çok seviyorum ben. Bu bölüm çok güzel ya. Baskına gidiyoruz, baskına. Selam. Oh. Önce o adamı yatırman lazım ama. <laughs> O adamı yatırman lazım ya, anladın mı? Ya. Evet, tamamdır adamım. Hadi. Giriyoruz. Hey bebeğim, iş ister misin? Orospu çocukları. Amına kodum. Siktirdim ben sizi ekmeğe bırakın. Ulan onu bir yapayım. Çat çat çat. Çat. Para gitti. Başka ondan isteyen var mı? Gel. Mefta. Bunlar ne? Bunlar. Lan mafya lan bunlar. Bak bak nasıl yavrum. Oh ne öldürdüm ben. Aha. Arkadan sıkıyor. Oh paralara bak. Smoke'un anasını sıçtı. Hiç umurumda değil. Abi bir adamı vuramamış beş buçuk saattir ya. Dur. Şunu içeriye alayım da ne olur ne olmaz, dışarısı tehlikeli olabilir adamın. Şuradan geçeceğiz. Bu herif niye koşamıyor? Dur.
Anası sikeyim. Çekil, çekil, ben hallederim şimdi. Ha daha bu bölüm devamı var. Bir de. Onu öldürmeden diyorum şunu hatırlasak. Neyse öldürdüm artık, çok geç. Bak bir de motorla kaçıyoruz ha. Çok seviyorum ben bunu. Ee, ağzına sıçarak yapalım bak bak. Makine tüfek. Hem motor kullanışını sevsinler. Hayatımda ilk defa bir, bir yerden kaçarken arabayı ben kullandım ya. Hop gitti. Bak, motosiklet yok ya orada. Bicycle. Oha amına koyayım, şuna bak. Ben hayatımda böyle bir tır görmedim. Patlatamıyoruz ki biz bu tırı vallahi. Tekerleri patlattım hala gidiyor. İnsan azıcık yoldan çıkan anasını. Ya arabaları kes. Nerede bunu patlat? Alan yamalı araba yüklediğim güne lanet olsun ya. Öldürdüm. Ta nereden öldürdüm ya. Yamalı araba yüklediğim güne lanet olsun ya. Yani arabalar güzeldir. Depolarını bulamıyorum. Gel. Geber. Bir mermilik işimiz var. Artistini sikeyim ondan. Aa, arabalar harbiden çok güzel ya. Gelme, hala geliyor. Oha ya, çüş. Orayı da Mitsubishi Lancer taşıyor ya. Arabalara bakar mısın? Ne kadar hoşlar, ne kadar güzeller. Çok severim Mitsubishi'yi. Mitsubishi candır, gerisi heyecandır. Aha herifi vurdum. Gelme, gelme, gelme. Oğlum çok pis ben. Ya bu yamaları benim kaldırmam lazım ya. Ha şimdi arabaları bırakacak bak. Oha. Adam gibi sür, yeminle bak düşer müşeriz. Daha kafası çıkar. Hadi öl, öl artık. Öyle. Bak ben karşıdakini vuracağım bak şimdi. Oha. Heyecanın siktiğim çocuğuna bak, ne ara geldim buraya sen.
Wow, çok pis öldürdüm. Harika öldürdüm. Allah, bitti, geçtik. Patlat. Neredeyse baş patlıyor musun? Ha, patlıyor. Bu da patlıyor. Kızlar. Hop güm. Hop güm. Bak böyle ateş edeceğiniz geri zekalılar. Hiç bilmiyoruz ha bu işi. Lan nasıl ateş ediyorsanız. Bunun lastikleri patlatacağım. Oho, çok güzel oldu. Harika bir hareket yaptım az önce. Kurtulduk zaten. Onları kaybettik Smoke. Dostum ayrılsak iyi olur. Diğer mahalleden alırız. Daha var burada. Evet gel. Bitti mi? Bitti. Ee, on dakikada iki görev bitirdim zaten. Tamam hadi görüşürüz bebeğim. Aydınlık artı helal olsun. Aa, Smoke'un görevleri de bitti. Eee Smoke'un görevleri bittiyse şey yapalım o zaman. Oyunu kaydedelim. Smoke'un görevleri bitti. Smoke'un görevleri de bittiğine göre bir kaydedelim arkadaşlar. Gidelim. Ha, yapacak bir şey var. Gidip Oklahoma'nın görevini yaparız herhalde bu arada. Zaten on dakika oldu başlayalı videoya. Öyle lan. İstemiyorum oğlum bu mahallede sizi. Hadi de. Kaydedelim. Anam. Neyse. Ya bir tane araba bırakayım buraya ya. Arabalar kayboldu. Şu dursun şurada ne olur yani bir tane araba. Evet, evime hoş geldim. Nasılsınız? Keşke evimde de birileri olaydı iyiydi. Kaydedelim hemen. Koş köpek. Tamam. Evet. Balım ben geldim. <laughs> Gidip balı alacağım. Evet, şimdi ne yapalım? Ha, Oklok'un görevlerini yapacağız da.
Oldu mu?
Oklok'ta Oklok da çok uzakta ya. Oradaki evi alsam aslında param da yok. Fakir. Fakir. Bak. Bak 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 bak. Oo. Hayda. Hay ağzım. Trabzon amına koyayım ben ya. Hop. Aha aha. Ateş etti bana. Gördün mü? Bana ateş etti ya. Oo. Çekil lan önümden. Kardeşim. Müsaade eder misin? Teşekkür ederim. Müsaade edersen evet teşekkür ederim.
Bas bas paraları Leyla'ya ya şey. Mermi de çoğalmamış. Aha neredeyse akşam oldu. Ev ne kadar ki? Ev. Bak siz bu evi bana verin, ben de bu arabayı patlatmayayım. on bin diyor ya. Aha patlattım. <laughs> Oo güzel araba. Nice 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 very nice. on bin diyor ya. Nasıl yapsak? Bu görevi yapayım da bari kumar olayım ben ya. Eee, gitti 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 gitti. Allah belanı versin. At gibi. Aa dört geliyor. Bir geliyor. Al bir girdi bir girdi. Al girdi girdi. Orospu çocuğu. Al. Sonuncu geldi, Allah belanı versin. Sen de oynamayacağım. Sökülün lan para. Sende bok gibi para vardır kesin. Yok sende vardır o zaman. Sökül parayı. Aha. Kumar oynayayım. Kumar candır, gerisi heyecandır. Kumarda kazanırsak buraya gelip evi alırız. Buradaki ev alırsak git gel yapmayız yani. Görevleri de bayağı var biliyorum. Çok az bir görevi yok. Ha şey görevi var ilk başta. yirmi iki ha plaj görevim var. O zaman ben ne yapayım? yirmi iki ile altı arası istiyor beni. Ben o zaman şimdi şey yapayım. Kumar oynamaya gideyim. Dur bakayım. Haritaya bak. Dur şöyle gel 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 gel. Kumarhane şu yer şurada bir yerde olması lazım ya. Ha şurada şurada oraya gidelim. Oraya gidelim. Arkadaş. Ha yirmi ikiye daha böyle bir şey beklenir zaten. Olmazsa olmaz yani. Mutlaka bir yere sürteceğim arabayı yani. Çarpmadan bakmak istiyorum ama. Azıcık sürtsen bile mutlaka gidip bir duvara vuruyor. Kaçarın yok. Yani o pamuk tıkılacak gibi bir şey bu. O duvara vurulacak. Ha güzel. Yeter ama mis gibi araba. Bütün her yerini parçaladım ama bütün kontrolü çarptı. Valla elimle koymuş gibi vurdum ha. Ne kadar güzel oldu. Burası varmış. Geçmiş olsun dayı. Neyim var? Onu hallettim. Girelim içeri. Aha şunda parası vardı. Keşke onu alaydım. Hangi ata oynasak? Şunu oynayan mı? Şurada oynayan.
Dur bakayım. Şunu oynayacağım. Ne kadar oynasam? beş bin oynarım da çok para ya. Hadi bin oynayayım bari. Hadi bin bahis yatır. Hadi aslanım. Hadi kop gel. Allah belanı versin. Ev arabayı sattım, sana bastım. Hadi lan. Aha geliyor yeminle. Hadi. Bir tuşa bassam kırbaçlar falan bir şey yapar mı? Ulan ikiye basacaktım, Allah benim belamı versin. Gitti param. Param gitti. Bu Fraps'ın ben anneannesini sikeyim. Fraps'ın babaannesi kaşar ya. Şuna bakar mısın? Yuh Fraps. Ne bire üç veriyor. Şuna mı oynasam? Hayır, bu sefer iki oynayacağım. ikiye bin lira yatıracağım. bire dörde bir mi veriyor? bire dört mi? Hadi iki numara. Hadi aslanım. Vur kırbacı kıçına. Vur kırbacı kıçına. Oğlum bak. Hadi. Kop gel. Hadi. Hadi. Yüzünü güldür şeyi. Allah belanı versin. üç gibi Allah belanı versin seni. Sakın. Sakın gibi anasını siktiğimin. Orospu çocuğu. Az önce niye gelmedin yavşak? Anasını siktiğimin. Oğlum ben hangi atı oynasam sonuncu geliyor lan. Hey, Allah belanı versin senin gibi at olaz, olacağın atın amına koyayım. üç bin lira param kaldı. Bütün paramı basacağım. Bütün paramı dört numaraya basacağım. Bu sefer dört numara gelecek kesin. üç bin kırk dört liram kalmış. Al yirmi beş daha bastım. Al beşi de basayım al. Al. dört lira param kaldı. Yatır amına koyayım. Hadi dört. Kop gel koçum. Koçum ananı sikeyim. Evet. Ee, bütün param bitti. Yani yazık oldu bana. Zaten oyunu baştan kaydettiğim, kaydettiğim için kaydettim yani. Hadi lan, hadi çık gel. Hadi. Oğlum o üç numaralar var ya, o üç numara o tam bir orospu çocuğu. Hadi lan. Hadi lan ikinci ikinci gel bari, belki bir şey kazanırsın. Oğlum hadi lan. Lan Allah belanı ver. Hadi lan. Allah cezanı versin senin. Gitti paracık gitti. Üçüncü girdi, Allah belanı versin ya. Ne yapayım şimdi? Şunu da öldüreyim bari. Para yok ki. O, o benden takır. Bir yerden para bulmam lazım. beş bin lira para toplamam lazım. Parayı nasıl kazanacağım? Mecburen adam öldüreceğim. Ya ay Fraps'ına sokayım. Allah Allah. Niye o kadar ağır oldu? Fraps? Oha. Peki ya. E ne yapacağım ben şimdi? Para da bitti. Ne yapayım ben şimdi? Gideyim bir şeyler bir şeyler saldırayım bari. Hırsımı bir yerden çıkartmam lazım. Çünkü al şunu öldüreyim. Parası çıktı mı?
Bütün para, bütün parayı kumarda kaybettim abi. Fakirim. Bana bir yardımcı olun. Vallahi fakirlere hiçbirinde para çıkmaz ya. Kim o bana saldıran orospu? Kimsiniz lan siz ha? Senin de ecdadını, senin de ecdadını. Yavşaklara bakar mısın ya? Adamın paçalarından yavşaklık akıyor. Aa, taksicilik mi yapsam acaba? Değil mi? Temiz. Ne yapayım o zaman, ben videoyu bitireyim ya. Bir dakika olmuş zaten. Neyse ecdadınızı sikeceğim bak ha, sakın inmeyin. Evet arkadaşlar, ee, bu kaçıncı bölümse işte onun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, beğenmeye devam edin.